Buyur ustacığım.
Gizli silah.
Dede yadigarı da galiba Sadıç kaybetmek üzereyiz.
Dur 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 dur. Aman acele etme. Tıraş bitmeden rezil olmuyor.
Stres mi oldun? Tırstın mı? Tırstın mı? Korkma, ustadır o. Dededen atadan berberdir o.
Şimdiye kadar bundan kimse kurtulmadı. Kesin kesmişizdir sakallarını yani. Aman emin olun lan. Bizden kaçmaz. Heh. Yine de her halükarda karşı tekbir getirelim.
Altına bir tane kütük koyaydık be ustam be.
Böyle aman korkmasınlar damat. Gelin yine de ayıp olmaz. Damat önemli, sadıç değil de.
Yok ya
Allahu Ekber, Allah Ekber, La ilahe
Ekber Allahu Ekber. Ustam. Allah! Oldu be.
Oldu mu?
Oldu be ustam be.
Bir de sen bana bakayım şeye sadece.
Bulduk. Deneyeyim, deneyeyim.
Usta seni çıkan çok macun harcıyor.
Deneyeyim.
Bitirme Yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkma, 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 korkma.
Allahu Ekber.
Allah. Sıkı tutun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya bir dur, bir dur.
La la.
Kör, kör, kör ondan, ondan kör.
Ama mahcup etme bizi.
Ya kıpraşırsan yapamam ki.
Kökten al.
Kıpraşma bir dur.
Adam öldürüyorsun sen.
Ya adam öldü mü? Tıraş ediyorum ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekber Allahu Ekber. Merhumu nasıl bilirdiniz ey ahali?
Ömür geçsin.
Haklarınızı, komşuluk haklarınızı, evlatlık haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal edin. Helal edin. Er kişi niyetine. Bismillah. Dur!
Allahu Ekber.
Kıpraşma.
Bismillah.
Damlası kalmadı ustam. Çözdük biz bu işi.
Yemin ediyorum var ya.
Çözdük. Geç. Bir de korkuyordum ben. Bir de korkuyordum.
Canı gelse oradan ayağa kayar düşer tepesinin.
Ya. Çok büyük geçmişler olsun.
Teşekkür ederiz.
Yalnız ustam.
Bir acil servisi çağır da bari.
Ustam. Biz bir yerde yanlış yaptık.
Nerede?
Direkt armut gibi daldık olaya. Bıçak kesmiyor, ustura kesmiyor demedik.
He. Şimdi jöle var. Sen jöleyi hazırla.
Jöle.
Evet oradan jöleyi hazırla.
Tamam. Efendim damat tıraşı için, damat saçı için jölemizi hazırlıyoruz. Yumurtanın akıyla sarısını ayırıyoruz. Ki bunu herkes yapabilir.
Yumurtanın akı bir tarafa kalıyor. Sarısı bir tarafta. Topluyoruz biz bunu. Saçı dökülmeye başlayıp da yumurta sarısını kafasına sürmemiş genç memleketimde pek yoktur. Güzel bir model yapmaya çalışacağız inşallah. Ustam tabii büyük şehirlerde falan dolaştığımız için ben az bir şey saç modellerinden anlarım.
Sen ona güzel bir şekil yap. <clears throat> Bizim özel hazırladığımız olukman jölesiyle senin o güzel büyükşehir stilini birleştirelim.
Evet. Efendim stil anlamında, kreatif fikir anlamında büyükşehir, malzeme anlamında birinci sınıf Olukman jölesi. Bu jöleyi efendim saç çıkartıyor.
Parlatıcı mı Şoray abi? Parlatıcı mı?
Senin ortalar hafif tehlikeye düşmüş, onu söyleyeyim. Malzemeden kaçmıyoruz. Hiçbir şekilde malzemeden kaçmıyoruz.
Zayi etme.
Bir gramını bile zayi etmeye açıkçası sana yok. Sana yok.
Adisini almışsın Şoray abi.
Sana yok. Kusura efendim.
En adisinden almışsın ya.
En iyi jöle.
Yok abi.
Nankörlük etme. Nankörlük etme. Nankörlük etme. Gelin hanım seni böyle görsün, düşüp bayılır. Ama yani yakışıklılığından mı, abukluğundan mı onu bilmem.
Jöle tutmuyor herhalde.
Jöleye dayanamaz Şoray abi ondan.
Ustam, sabahtan beri uğraşıyoruz.
Vallahi.
Affedersin, manda kaydı tıraşı yaptık. Saçına şekil şemal vereceğiz. Bir kuruş çıkarıp vermedi Sadıç.
Bunun faturasını ağır kes. Ne var?
Saçlarını bak, hemen bak. Modelin güzelliğine bak. Saçlarının öyle birinci sınıf son moda olmasını istiyorsan bahşiş ver. Yoksa yapmam, sen bilirsin.
Çok iyi jöledir abi.
Sen bilirsin.
Bak.
Gel yaptır.
Bahşiş
Memnun kalır.
Hı?
Bu sallananlar ne ya?
Ne sallananlar? O jölenin fazlası ya. Aman sen de derdin olsun ya. Jölenin fazlası. Tabii sen tabii mamülü görmeden ben diyorsun. Ben diyorsun. Malı görmeden diyorsun. Şey yapmam diyorsun. Bahşiş vermem. Biraz da kalan jöleden verdik mi senin de saçın 10 numara olacak.
Çok güzel oldu abi, eline sağlık.
Efendim niye yumurtanın sarısını kullanıyor? Akı o kadar yoğun değil. O kadar güzel şekil vermiyor akı. Tıraşına bir şey demem. Tıraşını adam gibi yapamamış olabilirim. Acemilik. Ama saç modelime laf söyletmem. Özendiysen sana da bir...
Biraz biraz beyaz bence olgun ve güzel gösterecektir.
Eline sağlık baba. Olur yeter. Tamam.
Önceki
Nasılım ama?
muazzam. Bir yürü de görelim. Of! Saatler olsun.
Sağ olasın Şoray.
Bir gelin hanım görsün, hala evlenmek istiyorsa düğünün devamında biz de olacağız. Ustam bahşişten mahşişten geçtim. Sopa yemeden ufak ufak tüyelim diye düşünüyorum.
Çaktırma bir dakika şuradan.
Çaktırmadan.
Biz hemen şeyleri alıp gelelim sizin.
Alalım şu malzemeleri.
Damatlıklarınızı.
Topuklu usta. Kaç ya! Birbirlerinden asla ayrılmayan Zagor ve Çiko ikilisi gibi damat ve Sadıç ikilisi ellerini bir an bile bırakmıyorlar. Sanki el ele tutuşmuş okula gidecek mektepli küçük çocuklar gibi. Damat tıraşından sonra güneşin de etkisiyle sevgili damadımızın saçlarındaki yumurta kesildi. Ve biz oradan kuluçkalık bir mevzu oluşturmadan bir geleneği uyduracağız. Aman yaşatacağız. O gelenekte nereye gidiyorsunuz şimdi? Hamama. Hamama. Peki bu gelenek nereden doğmuş? Söylüyorum, mecburiyetten. Yumurtalı saçlı damat olmayacaksın. Hadi, hadi banyoya. Hadi bak tay tay. Sağa sola bakarak bak. Önce sağ, yürü. Önce sağ, sonra sola, sonra tekrar sağ. Hadi bakayım tay tay. Hanimiş amcası? Sadık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.